Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. yirmi dokuz Mayıs dört Haziran haftası balık burçlarımızın tarot açılımını yapalım hemen arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın. Hemen başlayalım arkadaşlarım. Ee, yükselen balık, ay burcu balık ve güneş burcu balık olan arkadaşlarımadır açılımımız. Alma verme dengesini koruyun arkadaşlar. Bakalım bu hafta sizi ne gibi durumlar, olaylar, süreçler bekliyor. Hemen başladık açılımınıza. Balıkçıklar. En son melek mesajımızı da alaraktan açılımınızı başlatacağız. Hemen melek mesajımızı da çekelim. Sonrasında başlayalım. Bu hafta sizin kalbinizi kırılan bir olayı gün yüzüne çıkmış olabilir. Çıkacak ya da öğrenecek olabilirsiniz. Siz çok fazla macera perest, perest bir kişisiniz. Maceralarınızın peşinde koşan e, balık burçlarımız bu hafta bir aile büyüğünle asla kopmayacak bir, bir bağınız var. Büyük anne ve büyük babalarınızla bu hafta gelme olanağınız, olanağınız çok fazla olacak ve stresten kurtulacağınız bir hafta. Diğer insan, insanların stresini üzerinize almayın. Şimdi ve tek bir nefeste dışarı atın. Bu büyük anne ve büyük babalarınızla sıkıntılarınız varsa, ailenizle bir takım problemler ve olaylarınız varsa bunları artık bu hafta e, bir nefeste dışarı atın. Diğer insanların streslerini üzerinizde taşımayın dedi. Siz çünkü bir macera perestlik yanlarınızda bu hafta çıkma olasılığının çok ama çok fazla olduğunu ve ara bozucu bir kimse var hayatınızda. İyi enerjinizi sömüren negatif enerji yüklü üçüncü bir kişi var. Bazen ise bu kişiyle can yakıcı sözler birbirinize sarf etmiş, üzüntü ve keder dolu bir dönemden kalp kırıklığı ve mutsuz olan siz balıklar, yüreğinizden dökülen gözyaşlarınız olma olasılığının çok ama çok yüksek olacağı olduğunu, hayatınızda fazla olan ne varsa çıkaracağınız bir hafta içindesiniz. Köklü bir temizlik yapacak ve işe yaramayanlardan kurtulacak ve arınacaksınız dedi kartlarımız. Harika bir insansınız. Kendiniz olmanızın tadını çıkartın artık. Sadece kendiniz olun. Duygularınız hakkında konuşun. Bir arkadaşınızla nasıl hissettiğiniz hakkında konuşun.
Duygu ve düşünceleriniz bir hak arkadaşınıza paylaşma isteğinizin çok olduğu, kadersel olarak şanslı zamana giren siz balıklar, dilediğinizin gerçekleşeceği, ne dilediyseniz bu hafta olma olasılığının yüksek olduğunu, arzu ettiğinize kavuşma şansı da yakalıyorsunuz. Bu arzu ettiğiniz kişi partnerinizle bütünlük yaşamış ya da yaşayacak bir e, zamandan geçeceksiniz. Çok fazla tecrübe ettiğiniz durumlar ve olaylarınız söz konusu. Hayatınızda aşk ve iyilik Hayatınızda aşk ve iyilikle doluyor. Hayatınızda bir aşk, bu hafta aşk söz konusu. Aile üyelerinde uyumlu ilişkiler, mutlu sonlar, planlarınızı daha iyi tasarlanma fırsatı, doğru yolu bulan siz balıklar sezgilerinize kulak verecek, korkularınızla da yüzleşecek ve güçleneceğiniz bir haftadasınız. Mutlu son, döngünün başına dönme. Ruhsal gelişme ve kavrayış içinde olan sizler, tarafsız uzlaşmayla kazanılan başarınız var. Sabır ve öz denetiminizle bağışlayıcı ve şifalandırıcı enerjiler içinde çözüm arayışına girmiş. Siz balıklar bu hafta kadersel olarak şanslı zamana girmişsiniz. Dilediğinizin gerçek olacak. Bu size üzüntü veren ve keder dolu bir döneme sokan bu insanları, yüreğinizden dökülen bu gözyaşı, döktüğünüz bu gözyaşları, bu insanlar her neler kimlerse <coughs> hayatınızdan fazla olan, yani bunları tamamen e, temizliyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Köklü bir temizlik yapıyor ve işe yaramayan insanlardan kurtulacağınız bir haftadasınız. Tecrübe ettiğiniz çok fazla olaylar ve durumlar var sonbahar aylarında özellikle. İlk partnerinizle bir araya gelme olasılığınız çok yüksek bu hafta. Aşkla ilgili mevzularınızı konuşacaksınız. Ve bu nedenle de korkularınız gün yüzüne çıkmış, planlarınızı daha iyi tasarlayacak, doğru yolu bulmak ve sezgilerinize kulak verecek, korkularınızla yüzleşecek ve güçleneceğiniz bir haftadasınız. Bu ara bozucu insanları hayatınızdan çıkarma eylemindesiniz. Stresten kurtulacaksınız. Diğer insanların stresini üzerinizden atma vaktinin geldiğinin bilincindesiniz. Artık sadece kendiniz olmak istiyorsunuz. Harika bir insansınız. Kendinizin olmanın tadını çıkaracağınız bir hafta. Bu hafta kendinizle zaman ayıracaksınız. Kendinizle bir macera peşine koşup bütünlüğü yaşayacağınız bir hafta sizin için söz konusu dedi kartlarımız. Partnerinizle de dediğim gibi bir görüşme söz konusu bu hafta arkadaşlar. Maddiyat konusunda da beklediğiniz bir haber varsa e, maddiyatınız varsa bunu bu hafta alma ihtimalinizin e, yüksek olduğunu, eğer ki borç ver, verme bir durumunuz varsa bu hafta kimseye borç vermeyin arkadaşlar. Dolandırılabilirsiniz. E, sosyal medya üzerinden alışverişlerinize dikkat edin. Dolandırma olanağınız ya da ne bileyim kargolarınız çok geç gelme olanağınızın çok yüksek olabileceğini de bize söyledi. Partnerinizle bu hafta bir görüşme sağlanacak. E, ailenizle, büyük anne ve büyük babanızla e, bu hafta bunları ziyaret edebilirsiniz. E, gönüllerine alma ihtimalinizin olabileceğini e, söyledi. Kartlarımız, sizler mutlu bir sonun, mutlu bir sona yaklaşıyorsunuz. Döngünün başına dönmeyecek. Ruhsal gelişen ve kavrayışa içinde olan sizler tarafsız bir uzlaşma kazanılan bir barışınız, başarınız söz konusu. Sabırlı, sabır gerektiren bir haftadasınız. Bu hafta çok fazla sabır göstereceğiniz bir hafta söz konusu sizin için e, balık burçları. Meleklerimizin mesajı neymiş hemen? Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve de benden yardım iste. Balıklar bu hafta çok fazla kendi başına iş yapıyorsa, bu işlerin, bu yüklerin altından kalkamıyorsanız kendi başınıza yapmayın. Ee, bizden, sistemden ve meleklerden yardım iste dedi. E, melek mesajımız arkadaşlar, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.